Gaming token'ı. Bunu nasıl farm yapabilirsiniz? Farming süresince nasıl alabilirsiniz? Binance'a nasıl ilk paranızı yükleyebilirsiniz? Bunların hepsi hakkında detaylı video sunacağım sizlere. Tıpkı bir önceki videoda olduğu gibi, hatta son 3 videoda olduğu gibi şu anda hani boğanın arifesinde olduğumuz için uzmanlara göre Binance'da proje üzerine proje patlatıyor. Hem ekonomimize can veriyor hem de insanlara kazanç kapısı sağlıyor. Biliyorsunuz paranızı farming yaptığınızda, stake ettiğinizde günlük, saatlik yeni listelenecek coin'den coin alıyorsunuz. Ondan sonra listelenme sonrası da satıyorsunuz. Şimdi hepsini adım adım göstereceğim ama eğer bir Binance hesabınız yoksa, Binance Global hesabınız yoksa bu videonun info kısmında bulunan ya da web sitemizdeki makaleden buraya ulaştıysanız makaledeki kodu, hesap açma linkini kullanarak %20 komisyon indirimli Binance hesabınızı oluşturabilirsiniz. Videoyu izlemeye devam edin.